Koronavirüs tedbirleri kapsamında perdelerini kapatan özel tiyatrolar Antalya Şehir Tiyatrosu çatısı altında bir araya geldi. Online olarak sergilenen oyunlar yine Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından tiyatro severlerle buluşuyor.
Çocuklarımıza moral ve bilinçlendirme amacıyla her hafta sonu 14.30'da ABB TV'den yayınlanan online çocuk programlarını Antalya'mızda tiyatroyu yaşatmaya çalışan özel tiyatrolarımız ile işbirliğiyle gerçekleştiriyoruz.
Özel tiyatrodaki bütün paydaşlarımızı davet ederek ne üretebiliriz? Çocuklarla işe başladık. Bu noktada tiyatrolar bir psikolog eşliğinde çalışarak aslında bu süreci seyircilerle paylaştılar.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'in kapısını çaldık. Sağ olsun başkanımız çok sıcak karşıladı. Yapılan toplantılar ve yapılan çalışmalar sonucunda Antalya'mızın kanalına, ABB TV'ye çok güzel bir çocuk etkinliği programı çıktı.
Antalya'da uzun yıllardır kalıcı olarak hizmet veren özel tiyatrolar, Antalya Özel Tiyatrolar Birliği'ni oluşturarak bu projenin altına imza atmış oldular.
Tiyatrocular ve müzisyenler olarak karşımızda seyircinin olmasına çok alışığız ve onların alkışı olmadan, reaksiyon olmadan da bu konuda bizim için zor oldu.
Kamera karşısında bir deneyim elde etme imkanımız oldu. Biz daha çok seyirci reaksiyonlarına alışığız. Sizinle tekrardan bir araya geldik. Bunun için çok mutluyuz çünkü gerçekten sahneleri çok özlemişiz.
Yüz yüze buluşamadığımız izleyicilerimizle online ortamda bile olsa buluşma şansı elde ettik. Sanatsever Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e bizlere bu fırsatı tanıdığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Bizim Antalya'da birleşerek büyüme çabamız hiç bitmeyecek. Oturup birlikte hayal kurabileceğimiz bir grup var ve bu grup hep Şehir Tiyatroları Kurumu'na destek olacak. Biz de onlara destek olma sözünü verdik.
Yaşasın tiyatro, tiyatro iyidir, iyileştirir.